Bana bugüne kadar çok anlayışlı davrandınız. Niyetimin kötü olmadığını biliyorsunuz. İlk günden itibaren size açık oldum.
Evet.
Bundan sonra da hep öyle olacağıma söz veriyorum. Ben, biz, biz bir karar verdik. Necla'ya karşı ne hissettiğimi çok iyi biliyorsunuz. Onu ne kadar sevdiğimi de. Bugün bir soru sordum ona ve cevabı çok mutlu etti beni. Evlenmeye karar verdik. Sizin de izninizi istiyoruz.
Evet baba.
Ee, şaşırdı birden. Konuşayım ben onunla, hay Allah.
Anne dur. Ben konuşurum.
Ee, peki. Otur çocuğum.
Babacığım, bir şey söylemeyecek misin? Baba,
Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Sen ne yaptığının farkında mısın? İkiniz de hala çocuksunuz. Ne bu böyle? Yaşananları başkası mı yaşadı? Ne çabuk unutuldu? Yeniden görüşmeniz bile doğru değilken evleneceğiz diyorsunuz. Olacak şey mi bu? Kızım, olanları hiçbirimiz unutamayız. Üstünü kapatıyoruz. Görmek, hatırlamak istemiyoruz. Ama hepsi orada. Gömüldüğü yerde duruyor, biliyoruz. Onun üzerine yeni bir şey inşa edilir mi? Yuva kurulur mu? Olmaz. Yürümez kızım. Cem ne kadar unuttum dese de unutabilir mi? Sen bir seçim yapmıştın daha önce.
Unutmadım.
Ben de onu söylüyorum işte. Unutmayacaksınız. İkinizin de içinde, aklınızın bir köşesinde kalacak bu. Kurcalayacak, huzursuz edecek. En ufak bir anlaşmazlıkta gösterecek kendini. Geçmiş her olumsuzlukta yüzüne vurulursa canın acımayacak mı? O zaman daha da çok üzülürsün. Biz o aileyle nasıl bir daha bir araya gelebiliriz? Nasıl yüz yüze bakarız?
Vaz mı geçeyim? Daha sonra yaşanabilecekler için şimdiden arkamı mı döneyim? Cem'i bir kere üzdüm. Artık ne ben üzülmek istiyorum ne de onu üzmek baba.
Yine o istedi diye bir karar veriyorsun. Bu daha tehlikeli değil mi?
Hayır. Bu sefer ben de istiyorum. Cem'i seviyorum baba. Bu sefer biliyorum. Hissettiklerimizin hiçbir değeri yok mu? Geçen sene içinde ben çok büyüdüm baba, inan. Kaybedeceklerim değerini artık daha iyi biliyorum. Başaracağım. Başaracağız. Bunu çok iyi biliyorum.
Bana mı seslendiler?
Hayır anneciğim.
Aa, bana öyle geldi herhalde.
Niye evlenmek istiyorsun Necla'yla?
Onu seviyorum.
Emin misin?
Evet.
Başka bir niyetin yok yani.
Leyla?
Evliliği intikam almak için kullanmayacaksın değil mi?
Aman üf.
Evlendikten sonra yaşananların acısını çıkarmayacaksın.
Ne diyorsun sen Leyla?
Olur mu öyle şey canım ha? O zaman karşısında bizi bulur. Değil mi Fikret?
Tabii de babam cevabını vermeden bir şey konuşmayalım biz.
Gel canım.
İlk evlenmek istediğinizi söylediğinizde bunun acele verilmiş bir karar olduğunu düşünmüştüm. Ne yazık ki hepimiz bunun böyle olduğunu gördük. Sonucunda herkes fazlasıyla üzüldü, yıprandı. Gelinen noktada hata yapma şansı çok daha fazla.
Bize güvenin lütfen. Evlenmemize izin verin.
Bu kararınızdan senin ailenin haberi var mı Cem?
Önce size söylemek istedim.
Anladım. Ama bu kararla iki aile birleşecek haliyle. Yaşananlar malum. Bunun için burada senin yanında onların da olması lazımdı. Rıza göstermezlerse ki tavırları belli.
Merak etmeyin Ali Rıza amca. Bu konuda hiçbir sorun çıkmayacak. Bizim kararımız her şeyden önemli.
Siz zaten bize sormuyorsunuz anladığım kadarıyla. Kararınızı bildiriyorsunuz. Benim sözüm sonucu değiştirmeyecek görünüyor. Ne diyeyim? Siz bilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun yavrum.
Sağ ol babacığım. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Ben de öpeceğim.
Allah tamamını erdirsin inşallah.
Ablacığım.